Girift Akademi'den herkese iyi günler. beşinci sınıfta Fen Bilimleri dersinde Güneş, Dünya ve Ay ünitesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konu başlığımız çocuklar Ay'ın yapısı ve özellikleri olacak. Bir önceki dersimizde Güneş'in yapısı ve özelliklerinden bahsetmiştik. Eğer bu dersimizi kaçırdıysanız hemen yukarıya ne yapıyorum, linkini bırakıyorum. İsteyenler oradan takip edebilirler. Evet, hemen ne yapıyoruz? Derse geçiyoruz. Şimdi çocuklar böyle bulutsuz bir gecede gökyüzüne baktığınız zaman nedir? Parıldayan birçok gök cismini ne yapabiliriz? Görebiliriz. İşte bu parıldayan çocuklar gök cisimlerin arasından dünyaya en yakın olanı nedir? Ay'dır. Şimdi Ay aynı zamanda dünyamızın tek doğal uydusudur. Doğal uydu ne demek? Doğal uydu çocuklar bir gezegenin etrafında dolanan böyle herhangi bir gök cismini biz o gezegenin doğal uydusu olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. İşte bazı gezegenlerin birden fazla doğal uydusu olabilir. Mesela otuzdan fazla veyahut da altmıştan fazla çocuklar nedir? Doğal uydusu olabilir. Bu şu demek oluyor. Nedir? İşte o demek o gezegenlerin etrafında dolanan böyle otuzdan fazla veyahut da altmıştan fazla çocuklar gök cismi vardır diyoruz. Şimdi burada dolanmaktan bahsettik çocuklar. Şimdi e, ay demek ki neymiş çocuklar? Dünyanın etrafında nedir? Nedir? Bir dolanma hareketi gerçekleştiriyor değil mi? Ay bu dolanma hareketini bakın yirmi yedi gün sekiz saatte ne yapmaktadır? Gerçekleştirmektedir. Şimdi ay aynı zamanda çocuklar dolanma hareketinin yanında bir de ne yapıyor biliyor musunuz? Bir de kendi e, eksen etrafında dönme hareketi ne yapmaktadır? Gerçekleştirmektedir. Demek hem dolanma hareketi hem de dönme hareketi ne yapıyormuş? Aynı anda gerçekleştirebiliyormuş. Peki ayın başka ne gibi özelliği var? Ona bir bakalım. Ay çocuklar bir defa bir doğal ışık kaynağı değildir. Dolayısıyla kendi güneşten gelen ışınları yansıttığından dolayı çocuklar ne yapabiliyor? Geceleri dünyamızı aydınlatabiliyor. İşte bu sayede bakın gökyüzünde böyle görülebilecek gök cismi sayısını da ne yapmış oluyor? Önemli ölçüde azaltabilir diyoruz. Evet, hemen ne yapıyoruz? Bir sonraki sayfamızla ayın özelliklerine devam ediyoruz çocuklar. Şimdi ay çocuklar bakın dünyadan ve güneşten nedir? Daha küçüktür yapı olarak. Şimdi peki güneşten daha küçük ama e, daha küçük olmasına rağmen ondan daha büyük görünmesinin sebebi çocuklar nedir? Dünyaya daha yakın olmasıdır. Şimdi demek ki ay çocuklar dünyaya daha yakın olduğundan dolayı biz onu ne yapıyoruz? Böyle büyük bir şekilde görmüş oluyoruz. Güneş de çocuklar dünyadan daha uzakta olduğundan dolayı güneşi ise ne yapıyoruz? Küçük bir şekilde görmüş oluyoruz. Yani şunu diyebiliriz, işte uzaklaşan cisimleri çocuklar nedir? Küçük, yaklaşan cisimleri ise nedir? Büyük bir şekilde görmeye başlarız, başlıyoruz diyebiliriz. Peki şunu sorabilirsiniz hocam, dünya ile e, ay arasındaki mesafe ne kadardır? E, dünya ile ay arasındaki mesafe çocuklar üç yüz seksen dört bin kilometredir. Yani işte güneşin çocuklar dünyaya olan uzaklığını düşünecek olursak, yani yüz elli milyon kilometre olduğunu düşündüğümüzde değil mi? Ne oluyor? Güneşin dünyaya uzaklığı ne olmuş oluyor? Ayın dünyaya uzaklığının yaklaşık olarak nedir çocuklar? dört yüz katıdır diyebiliriz. Evet.
Hemen devam edelim. Şimdi çocuklar ayın geometrik şekli aynı dünya ve e, güneşte olduğu gibi nedir? Küresel bir küreseldir diyoruz. Şimdi burada şunu da vermek istiyorum. Neyi vermek istiyorum? İşte ayın çocuklar e, ekvator çapı bakın üç bin dört yüz yetmiş altı kilometredir. Şimdi ekvator çapı çocuklar şu ne demek oluyor? Şöyle hemen ayın şöyle bir ortasına bir çizgi çizdiğiniz zaman çocuklar o ne olmuş oluyor biliyor musunuz? Yani ekvator çapı olmuş oluyor. Bu da çocuklar nedir? Dünyanın çapının yaklaşık olarak dörtte birine denk gelir diyebiliriz. Evet, devam ediyoruz çocuklar. Ayın özelliklerine devam ediyoruz. Şimdi çocuklar ayın yüzeyine baktığımız zaman böyle fotoğraflarından işte gördüğümüz kadarıyla nedir? Böyle tepelerin olduğunu, böyle kayalıkların, vadilerin veyahut da krater dediğimiz yapılar nedir olduğunu görebiliriz. Şimdi krater ne demek? Krater, meteor denilen böyle gök cisimlerinin çocuklar çarpmasıyla oluşan çukurlara biz krater adını ne yapıyoruz? Veriyoruz. Evet, şimdi çocuklar hemen ne yapalım? Devam edelim. Ayın çocuklar bir de çok ince bir atmosfer tabakası vardır. Yani dünya ile kıyaslandığı zaman nedir böyle yok denilecek kadar nedir? Azdır. Dolayısıyla böyle bir atmosferi yok denilecek kadar az olduğundan dolayı böyle çeşitli meteorolojik olaylar, yani hava olaylar nedir? Gerçekleşmemektedir. İşte yağış gibi olsun ve rüzgar gibi hava olayları nedir? Görülmüyor. Ancak bakın gün içerisindeki sıcaklık farkı çok fazladır. Değişebiliyor. Mesela gün ortasında çocuklar sıcaklık böyle bir bakıyorsunuz yüz yedi derece Celsius olurken geceleri mesela böyle nedir? yüz elli üç derece Celsius'a kadar nedir? Düştüğü görüldü nedir? Tespit edilmiştir mesela. Dolayısıyla bu sıcaklık farkı neye neden oluyor biliyor musunuz? Hani ayın yüzeyinde böyle kaya parçalar veya da taş parçalarının böyle parçalanarak çocuklar böyle kum tanelerine dönüşmesine, daha sonra böyle toza dönüşmesine nedir? Neden olmaktadır. Dolayısıyla böyle toz, bu tozlar ise çocuklar ne olmuş oluyor? Ayın bütün yüzeyini böyle nedir? Kaplamış oluyor. Şimdi bu herhangi bir hava olayı olmadığından dolayı, yani işte atmosfer olmadığından dolayı çocuklar ne olmuş oluyor? Bu toz tabakası böyle sonsuza dek değişmeden kalabiliyor. Mesela işte hani böyle e, aya araştırmaya giden astronotların çocuklar ayak izleri nedir? Böyle bozulmadan uzun bir süre sonsuza dek nedir? Kalabilir diyoruz. Ayrıca çocuklar ayda e, atmosfer olmadığından dolayı bakın ayda nedir? Bir yaşam olması da mümkün değildir. Ancak bakın burada çocuklar şunu söyleyebiliriz. Astronomi ve uzay araştırmaları için oldukça elverişli bir gök cismidir diyoruz burada. Son olarak çocuklar Güneş, Dünya ve Ay'ın büyükleri, büyüklükleri hakkında neler söyleyebiliriz? En büyük bir defa neydi çocuklar? Güneş değil mi? Güneşten sonra büyüklük olarak kim geliyor? Dünya geliyor. Ondan sonra en son olarak nedir? Ay gelmektedir çocuklar. Yani burada en küçük olan Ay, en büyük ise nedir çocuklar? Büyük olan ise Güneş'tir. Yani mesela e, Güneş'i çocuklar futbol topuna benzettiğimiz zaman işte dünyayı nedir? Bir nohut tanesine veya çocuklar işte ayı ise nedir? Böyle bir toplu iğnenin başına veyahut da karabiber tanesine nedir? Benzetebiliriz diyoruz çocuklar. Evet.
Hemen devam ediyoruz. Neyle devam ediyoruz? Meraklısına diyoruz çocuklar. Çünkü bazen merak edilebiliyor. Çünkü e, insanlar çocuklar çok uzun zamanlardan beri nedir böyle uzayla ilgili çalışmalar yapılmıştır. Mesela ilk olarak işte dört Ekim bin dokuz yüz elli yedi, aslında bu, e, bu tarihten önce de birçok uzay çalışması yapılıyor ama somut olarak çocuklar ilk olarak dört Ekim bin dokuz yüz elli yedide bakın e, ilk uzay aracı, aynı zamanda dünyanın ilk yapay uydusu olan Sputnik bir ne oluyor? Dünya yörüngesine yerleştiriliyor. Bundan tam böyle çocuklar bundan yaklaşık olarak bir ay sonra ise bakın üç Kasım bin dokuz yüz elli yedide çocuklar Sputnik iki uydusu içerisinde Laika adlı bir köpekle ne yapıyor? Uzaya fırlatıldı. Maalesef çocuklar, çocuklar bu yolculuk sırasında Laika hayatını kaybediyor ama şöyle de bir ünvanı elde ediyor. Uzaya fırlatılan ilk canlı ünvanını elde etmiş oluyor. Şimdi bin dokuz yüz elli yediden sonra çocuklar on iki Nisan bin dokuz yüz altmış birde Yuri Gagarin adlı astronot çocuklar Vostok uzay aracıyla birlikte ne yapıyor? Dünya yörüngesinde çocuklar bir e, yolculuk gerçekleştiriyor. Tam bir tur atıyor dünya yörüngesinde ve böylece uzaya ilk çıkan insan da kim oluyor? Yuri Gagarin olmuş oluyor. Yuri Gagarin'in bu yolculuğu çocuklar tam olarak bir buçuk saat sürüyor. Şimdi Yuri Gagarin'den sonra ise çocuklar Ay'a ilk uzay yolculuğu on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde ne yapılıyor? Gerçekleştiriliyor. İşte Apollo on bir isimli uzay aracı ile Ay'a ayak basan ilk astronot ise Neil Armstrong oluyor çocuklar. Tamam mı? Evet dedikten sonra artık ne yapıyoruz? İşin özüyle de dersimizi bitiriyoruz. Şimdi çocuklar bizler ayın genel özellikleriyle ilgili neler anlattık? Şunu söyledik değil mi? Bir defa ne, de-, ne demiştik? Ay dünyamızın tek doğal uydusu olduğunu ne yaptık? Söyledik. Aynı zamanda güneş veya dünya gibi geometrik şekil bakımından küreye benzediğini ne yapmıştık? Söylemiştik. Yine atmosferinin çok ince olduğunu ancak dünya ile kıyaslanıldığında ise böyle yok denilecek kadar az olduğunu ne yapmıştık? Söylemiştik. Bir de yüzeyinde ne yapıyordu çocuklar? Böyle krater adı verilen çukurlar bulunuyordu. Bir de ayın çocuklar dünyadan ve güneşten nedir? Oldukça küçük olduğunu ne yapmıştık? Söylemiştik. Bir de çocuklar son olarak şunu söyleyelim. Doğal ışık kaynağı değildi değil mi? Çünkü ay çocuklar ne yapıyordu? Güneşten gelen ışınları yansıtarak ne yapmış oluyordu? Geceleri dünyamızı aydınlatmış oluyordu. Evet, şimdi çocuklar artık ayın yapısı ve özellikleriyle ilgili de anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki konu olan ayın hareketleri ve evrelerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.